Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle arkadaşlar ne oynuyoruz? Çemberden son çıkan kazanan oynuyoruz arkadaşlar. Ve bugün yanımda iki tane konuğum var. Bay Roblox'la NoobLego. Hoş geldiniz.
Bulduk.
Hoş bulduk.
Hadi o, o, o oğlum mermi falan var. Ne oluyor? Gelin gelin. Buraya gireceğiz galiba. Aga yukarıda roket falan var. Ne oluyor lan? Lan? Lan?
Yukarıda roket yok.
Arkadaşlar bu arada bir saniye ayırıp abone olup like atın arkadaşlar. Yükleme koş. Ücretsiz mi? Lan? Ha, ona basmış NoobLego.
Onu tıklama.
Ha tamam. Şu an bekliyoruz arkadaşlar. Biz, biz beklerken arkadaşlar siz de kanala abone olup like atın arkadaşlar. Bunun ikinci bölümü için kaç like?
elli like.
Kaç like?
elli.
Tamam. Bu arada NoobLego ile bizim petimiz var ama Bay Roblox'un yok. Büyücü.
Parktan bana pek çıkmadı ya.
Büyücü.
Ben arkamdaki tozu kaldırdım.
Büyücü koçum. Aha başlıyoruz.
Toz çıkmıyor artık.
Başlıyoruz.
Ne yapacağız?
Kurtarın bizi. Çember var işte. Biz şimdi zorlu görevler gelecek herhalde. Kurtarın bizi.
Şimdi çember çıkarsam ne olur?
Canın, canın gitmeye başlar.
Ya direkt ölür yoksa yavaş yavaş mı gider?
Umut. NoobLego çıkma çıkma. NoobLego. Oğlum sen niye çıktın?
Ben ucunda duruyordum. Hemen şey oldu.
Bay Roblox.
Küçüldü.
Ha şifa aşırı aldın şansa baba ya.
Bay
Tam ortada duracağım.
NoobLego. Aha.
Tamam.
Bu ne? Tsunami geçti.
İttirme ittirme.
En yukarıda ben varım şu an.
En yukarıda olmak da güzel.
Ben en yukarıda. Ben en
Aha ben de çıkmadım, sen geldin.
Aha karlar geliyor. Yukarıdan beyaz yerden karlar gelecek. Daha demin geldi bir tane. Arkadaşlar çok değişik oyunmuş bu. Lan bu ne? Mavi attı. Ahtapot geldi.
Ahtapot.
Aha oyuncak.
Bunları al benim.
Oyuncak düğme var.
Bence mayın o, mayın mayın.
Olamaz. <laughs> Arkadaşlar ben öldüm.
Biz ölmedik.
NoobLego'yu izliyoruz arkadaşlar şu anda. Roketler geliyor yandan.
Ben bastım.
Arkadaşlar o zaman bu tur bitsin. Biz geliyoruz. Evet arkadaşlar geri geldik. Herkes öldü. Şimdi hadi girelim.
Ben, ben ölmedim. O ikisi öldü, ben kazandım.
Ya.
Ya ya yalancı. NoobLego kazandı.
Yeah, ben kazandım.
Ya. Kaç saniye var? kırk altı.
Yeah. Yeah. Yeah.
Oğlum, oğlum Bay Roblox senin yüzün niye böyle ya?
Ben eski dönemlerde bir saldırı geçirdim. Ve yüzüm, yüzüm kimyasallardan dolayı böyle oldu.
Kimyasallardan dolayı ya.
Hı hı.
Bu arada
Savaşta daha nükleer bomba icat edilmemişti. Nükleer bomba icat edilirken nükleer bombayı icat ettiğimiz yere saldırı oldu ve kimyasallar yüzüme döküldü. Kimyasallar yüzüme döküldüğü için de böyle oldu.
bu arada okul okul açıldı baya baya oldu artık.
Ya anladık be. Her videoda söylüyorsun. Tamam anladık. Okul açıldı çok oldu. Anladık be.
Bir ay oldu. Aa, NoobLego nerede?
Deniz.
Sen, o, sen içeride değil miydin?
Ha şimdi geldi.
Ha şimdi geldi.
Tamam.
Bay Roblox'un
Adam üşüyor.
Bay Roblox'un canı gitti birazcık.
Bilerek kendi canımı götürdüm.
Bu sefer bilerek ölmeyeceğim ve şifre açacağım arkadaşlar.
Ben şifrokla oynuyorum.
Evet, tamam.
Ne sanıyorsun? Tamam.
Aha lan.
Ben sadece zıplıyorum.
Ben oğlum yürüsem bile olurdu lan. Lan NoobLego. NoobLego. NoobLego uçtu. NoobLego uçarak gitti.
Ne oldu lan az önce?
Hayır. Hayır.
Az önce ne oldu oğlum?
<clears throat> Az önce ne oldu lan?
İki bir saniye bitti.
Ha, ha, çıkamadım.
Başlıyor.
Bu sefer ölmeyeceğim.
Aa, Noob'dan geri çıktım. Oley. Noob olmakta.
Oley, yok değil artık. Ölmeyeceğim. Ha, zaten ölmüyorum. Ha, ha. Bekle lan. Ben oyunun başında azıcık hasar aldım, ölmüyorum. Bir daha azıcık hasar aldım, bakalım öleceğim.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Bu ne lan?
Bu ne lan?
Yukarıdan bir şey düşüyor.
Ha, ahtapot.
Uzaylılar var.
Bu bizi yakalamaya çalışacak herhalde. Lan patates düşecek diyor. Aa. Ha.
Bana mı diyor?
Birbirimizi diyerek patates veriyoruz.
Allah, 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 Allah.
Lan bu patates gidin. Bana verdi patatesi.
Ara.
Al patatesi. Verdim bir patatesi.
Arabalar. Ara.
<laughs>
Araba.
Ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok abi.
Abi araba şok diye yanıyla bir koy.
Bana niye bir şeyler çarpıyor bak?
Oğlum aynı anda konuşma. Bay Roblox.
Bana hep bir şeyler çarpıyor ya. Ben yine uçtum.
Bombalar. Bombalar geliyor.
Oğlum olduğum yerde duruyorum, daha bir tane yemedim ya. Oğlum. Ah.
Palyaço geldi oğlum.
Merhaba Kla. Merhaba palyaçocuk.
Lan. Dönme dolap geldi.
Aha, binme binme. Korktum lan.
Öldüm lan yine ya.
Yeee, bir daha kazandım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle videonun gelmesi istiyorsanız arkadaşlar, dediğimiz gibi elli like arkadaşlar. O zaman hoşça kalın. Haftaya görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Abone olun.
Bay bay.